Şimdi Yunus.
Ne?
Şimdi burada önümüzde 12 tane resim var. Biz bu resmin ismini değiştireceğiz tabii ki. Anlaşılır olması için. Ama tek tek değiştirmek yerine hepsine bir isim verip de kendi sonunda sayıları kendi koymasını istiyoruz. Bunun için ne yapacağız? Ne yapacağız?
Şöyle yapacağım.
Bunun için ne yapıyoruz? Hepsini seçiyoruz.
Şöyle.
Bir dakika. Hepsini seçiyoruz. Şöyle farenin sağ tuşuyla hepsini seçiyoruz.
Sonra birinci
Daha sonra en üsttekinin üstüne gelelim. Veya fark etmez. Bir ikisinin üstünde gelsem ama olmaz. En üsttekinin üstüne gelelim biz. Ondan itibaren sayı koyacağı için gelelim buraya. Şimdi bunun ismi neydi? Gelişen Zeka Soru Bankası. Yazalım. Böyle küçük harfli olmasın. Zeka Soru Bankası. Neydi? Bölüm 2. Öyle miydi?
bölüm 2
Bölüm 2.
test 14 soru.
Test 14. Soru diyoruz. Burada bırakıyoruz çünkü zaten kendisi şey yapacak. Sayı verecek için hepsine tek tek bir soru da diyeceğiz sadece. O soru 1 diye 2 diye sıralayacak zaten. Bastığımız zaman hepsini gördüğün gibi soru 1, 2, 3, 4 diye sıraladı. Bakalım sorularla birebir uyuşuyor mu? Bir tanesine basalım. Mesela 7'ye basalım. Evet, 7. soru 7 doğru. Bak burada 7 yazıyor. Burada 7 yazıyor. Tamam. Ona bakalım. Evet, bir yanlış yok. Bak burada 10 yazıyor. Test 10.
Orada 14 yazıyor ama.
Soru 10. O test 14.
Soru 10.
Soru 10. Tamam mı? Bu kadar. Bu şekilde bütün resimleri aynı anda.
Ben de yapacağım bir kere. Nasıl geri alıyordu?
Bir dakika.